Selamünaleyküm arkadaşlar cümleten Konya Bozkır ilçesi Sorkun köyünden <clears throat> herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Yine Rabbimin izniyle koyundayız arkadaşlar. Koyuna yine koyun gidiyoruz. Yukarı yola çıktık, şuradan bir hayvanlarımızı sulayalım. Ondan sonra yukarılara doğru çay içtiğimiz yere doğru gidelim. İnşallah güzel bir video olur şimdiden. İyi seyirler diliyorum herkese. Kamerayı çevirelim, başlayalım. Evet. Arkadaşlar elimden geldiği kadar farklı içerik yapmaya çalışıyorum ama her gün aynı yere gidiyoruz. Aynı dağa gidince içerikler birbirine yakın oluyor, illaki oluyor. Bir gün erken başlıyorum, bir gün geç başlıyorum. O şekilde farklılaştırmaya çalışıyorum. Eniştemin evini soranlar var. Eniştemin evine suvadan sonra eniştem boya yapmış. Biraz açık maviye boyamış. İnşallah vaktim olursa gösteririm. iki üç haftadır koyunla ben ilgileniyorum. Babam fizik tedaviye gitmeye başladı. Yaklaşık on beş gündür. O yüzden yani bütün işler bana kaldı. İyi kötü babam ufak tefek yapmaya başlamıştı. Koyuna da gidebiliyordu. Hani iyileşmeye başlamıştı. Öyle olunca eniştemin evine gidemedik. Her gün koyundayız. Hemen hemen. Yola dizenmişler. En kısa zamanda inşallah bir çekim yap- yaparız, oradan da son halini gösteririm. Aferin paşama be. Arkadaşlar bu arada e, bir tane koyunum kayıp. Büyük ihtimal dün kayboldu ama nasıl oldu anlayamadık hiç. Koyunu hiç bırakmadık. Üç kişiyiz zaten. Dün üç kişiydik. Bugün Mehmet abi gelmedi. Mehmet abi de vardı. Ya onu, o zaten sürekli arka tarafı kontrol ediyordu. Köpeklerin de hepsi vardı. Bilmiyorum ne olmuş olabilir. Kuzulaması yakın koyun yoktu. Bir tane vardı. En, en yakın bir tane vardı. O da daha var gibi. Bir haftası var gibi. Yani ot zehirlenmesi gibi bir şey mi oldu? Öyle mi kaldı? Ayağımı ağrıttı. Ne oldu bilemedim. Nasip, bakacağız. Bugün koyunu saldık. Bulabilir miyiz? Bulamaz mıyız? Dün, dünkü videonun başında şöyle demiştim. Bugün zalım yok. Dikkat etmemiz gerekiyor. Zalım evde kalmış dediydim. Koyunun biri kayboldu. Nasipten öte bir şey yok. Bakalım çıkarsa bulabilirsek bulacağız. Akşam akşam ta tepelere aramaya gittik arkadaşlar el feneriyle. Hani sesimize gelir koyun. Bağırdığımız zaman eğer ses verirse, yani yakınlarda duyabileceğimiz bir yerdeyse büyük ihtimal ses verir koyun. Bayağı bir bağırdık akşam dağda ama bulamadık. Nasip bakalım.
Yine araba geldi. Herhalde şurada kırağı yok gibi, buradan çıkaralım bugün. Kızlar hadi bakayım. Şurası otlu bayağı. Buradan bir çıkın bakayım. Hey! Ulan koç. Hey! Hey! Çi! Aleykümselam.
Televizyonda izlediğimiz sen misin?
Bizim bir arkadaş daha var ya, odur ya benimdir. Hasan Ay var, bir de benim ismim Seyit Ali Kartal.
Vallahi e, belgeselde izledim ya.
Hasan olabilir. Bizim arkadaş o da Karacahisar'dan. Hoş geldiniz.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ olun. Allah razı olsun. Paşa kaç oğlum. Görüşürüz abi. Paşa kaç. Hey. Hadi kızlar bakalım. Arkadaşlar bugün köpeklerde bir tedirginlik var ama Cesur şu an yukarıda tepede, az önce şuradan koşarak çıktı. Nerede o? Şurada, orada bir beyazlık geçti tam orada. Biliyorsunuz benim de koyunun bir tanesi eksik. Dün saydık. İnşallah başına bir şey gelmemiştir. Bugün bulabiliriz. Aynı yerlerden geçeceğiz ama hastalandı mı ne oldu? <clears throat> Kuzulacı koyun yoktu. Yani öyle çok yakın. Nasip bakalım. Yani nasip de yoksa gitmiştir zaten. Zalim geldi bugün, Zalim Bey. Zalim dün gelmedin, koyunun biri kayıp. Bizi sattın dün bak. He zalim. Zalim. Kime derin? <laughs> Suçlanmış gibi duruyor. Çay bir içelim bakayım. Ne olacak? Gel Mehmet Ağa, çay içelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Mehmet Ali bugün azığa gözleme getirmiş. Sağ olsun, ellerine sağlık yapanı. Annelerimizin ellerine sağlık. Burada az ısıtalım ya. Bu da çok yandı. Bismillahirrahmanirrahim. Çay olmuş mu bugün?
Çayı demlemişsin ya.
<laughs>
Ne yapıyorsun sen bu işi?
Bulanık, su bulanık olursa kaynatman lazım bayağı bir şöyle. Şunun üstünde dursa ısınır mı ki? İs olur orada.
Aynen.
Ne güzel ayarladım, biraz fazla yanıyor. Al bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın. Havalar da soğumaya başladı. Kış geldi. Rabbim kimseyi evsiz sokakta bırakmasın. Amin. Mehmet abi yok bugün. Mehmet abinin işleri varmış. Bugün gelmedi.
Bizde genelde dağda bir arkadaşımız daha oluyor arkadaşlar. Sağ olsunlar. Bizim bu dağda çay içtiğimiz ortamı sevdikleri için hani biz çağırmasak da geliyorlar o şekilde. Mehmet abinin koyunu da var da fazla yok öyle beş on tane. Ama biz de oturup çay içmek için çıkıp geliyor. Sağ olsun. Geç beş yüz. <laughs> Nasıl gidiyor? Cesur yeni geldi abi. Poyraz geldi mi?
Onu vermedim ya. O gitti mi ne?
Poyraz yok daha.
Aşağıdan gel onu şey.
Ee, sırt sırta vermişler. Zalim Paşa'yı kovalıyor. Ulan koyunu ürküteceksiniz şimdi. Paşa. Zalim. Zalim bacağı yapışıyor lan direkt. O da onun kuyruğunu yakalayacağım diye uğraşıyor. Ulan. Arkadaşlar zalımı eğiliyor paşa. Öyle diyor, oynaştırıyor.
Ne oldu? Yoruldular, yine başladılar. Paşa da yorulmuyor hiç arkadaşlar. Bir ora gider, bir ora gider. En ufak bir şey görsün. Bu arada Poyraz'ımızı da çekelim. Poyraz şu an nerede? Evet arkadaşlar, koyunun en ucunda. Şurada sırtta bekliyor. Bizim kayıp koyun hala çıkmadı. Bilmiyoruz başına ne geldi. Deli baş mı oldu, hastalandı mı? Hangisi kayıp onu bir türlü çözemedim. Koyunlar da birbirine benzeyince biraz zor oluyor. Ya yüzde seksenini biliyoruz, hani yüzde sekseni kayıp olsa çözeriz ama bazılarında hiç bellik yok mesela. Bir beyaz olunca onlar göze çarpmıyor, tam emin olamıyoruz hangisi kayıp. O yüzden daha kayıp koyunun hangisi olduğunu bulamadım. Şöyle eski büyük bir tarlaya geldik. Koyunlarımız yayılıyor. Arkadaşlar havada bir zehir var. Yani neredeyse sıfıra yakın gibi hava. En fazla dört derecedir herhalde. Öğlen sonu bir havaya bir zehir çöktü böyle, soğuk esiyor. Şöyle bu taraf Karacahisar tarafı. Bizim Hasan'ın köy tarafı. Aygır Şelalesi tarafı. Bizim köyde şu tarafta. Tam tepedeyiz. En tehlikeli yer arkadaşlar. Kurdun geçebileceği en tehlikeli yer. O yüzden Mehmet Ali ön tarafta, ben arkaya bakıyorum. Ne olur ne olmaz. Baksana da şunlar kalmış burada. Hey! Hadi bakayım ya. Hey! Şurada zaten belki denk gelirse gösteririm. Hemen şu aşağıda kayalık var. Kayalıkta bir tane deri bulduk. Keçi derisi. Büyük ihtimal Hasan kardeşimizin o bir olaydan bir gün sonra bulmuştuk. Buradan geçerken. Hey! Eski emekler arkadaşlar, bu ne kadar yeri. Şöyle bakın, temelin kalınlığına bakar mısınız? üç, iki üç metre neredeyse temelin kalınlığı var. Bu alanı adam komple örmüş, çevrelemiş temelle, duvarla. Şu gördüğünüz düzlüğün her tarafı. Şu tarafa doğru da gidiyor daha. Haydın kızlar, ne yaparsınız orada ya? Ki! Uyuşuklar hep bir araya denk geliyor. Geliyorlar ama geç geliyorlar işte böyle. Hey!
Buranın yarısı uyuşuk takım. Hey! Hadi bakayım. Çi! Haydi kızım haydi. Koyun sen kimsin orada tek başına ya? Tam canavarlık işte arkadaşlar bu. Bakın sürü gitti şu an. Eğer yani biz de aşmış olsak hala pelitte tek başına. Pelit olmasa bu kadar şey yapmaz. Hadi kızım. Başka var mı? Yok. Şöyle de gösterelim temelin kalınlığını, ne demek istediğimi anlarsınız. iki metre, bir metreden fazla. Bir buçuk metre var. Yani ne emekler verilmiş ondan bahsediyorum. Keçi derisini tam şu taşın arkasında bulduk. Köpekler oyuna uğraşıyordu ama nereye götürdüler bilmiyorum. Kayboldu. Tam şu şurada bir kayalık var. Şu yukarıda da bir kayalık var. Orada bir yerde yemiş keçiyi. Mehmet abi bu soğuk ne ya? Bugün dün çok sıcaktı. Evet şükürler olsun bugün de koyunlarımızı doyurduk. Durun kızım bakayım, acele etmeyin. Yavaşça gayrı eve inme zamanı. Koyunların bir kısmı ta şu tarafa doğru gittiydi Mehmet Ali o tarafta. Arkasına bakıyor. Yavaşça gelirler herhalde. Yey! Kara kafa acele etme. Yavaş yavaş yavaş. Koç! Allah! Koç bir git ya. Arkadaşlar iniş aşağı beni kalktırıyor. Valla budan vurmaya alışacak. Düşüre yazdı ya. Koç! Şimdi bak. Şimdi çekim yapacağız derken bizi uçuracak aşağı doğru. Geç bakayım sen öne. Koyunlar ta biraz öbür tarafa gitmiş. Oradan geliyorlar arkadan. Koş ne var? Git başımdan yahu. Gel.
Akşam olup gelir. Yavaşça şöyle bugün de inerken çekeyim dedim. Ezan okunmak üzere, akşam ezanı. Lambalar yandı, sokak lambaları. Kara kafa kızım beni takip eder değil mi? Aferin kızıma. Bu benim kara kafa, bir de Hasan abinin var. Şu da hırsız koyun. Bunlar beni hiç bırakmaz, her gün takip ederler. Şu koç da her gün oraya bir koşar. Orada bir dağ eriği var. Bitiremedi gitti, her gün orada. Eriğin dibine koştu, koyunlar da o tarafa çekti. Gel. Yavaş kızım, acele etmeyin. Acelemiz yok. Benim kuzulu koyunlar var tabii, onlar hemen öne düşüyor. Kuzular evde bekliyor onları. Onlar hemen gidince kuzularını bir emdirecekler. Karınlarını doyuracaklar. Şu grup onlar. Şu kuzulu, şu kuzulu. Kara kafa senin kuzun yok, hemen en öndesin ya. Köye karşı bir bağıralım mı şöyle ya? Nereye gidiyorsun? Hey! Nereye gidiyorsun? Şuna! Bizim eski çobanlardan asker dayı hep buralarda bağırırdı. Küçükkenden aklıma geliyor. Ben de inerken çıkarken tam köyün karşısında bağırıyorum. Hırsız koyun yavaş. Yavaş kızım, yavaş kızım. Kamerayı kapatalım artık burada. Yavaşça ineceğiz. Bakalım üzerine ne çekeceğiz bilmiyorum. Evet, koyundan geldik. Akşam yemeğine eniştemin evine geldik. Karanlıkta tam görükmüyor ama şöyle bir en azından rengini göstereyim dedim. Mavi. Rengi mavi oldu arkadaşlar. Eniştem boyamış ben yokken. Ufak tefek düzenlemeler olmuş işte. Bakalım gidelim bir yemeğe, buraya geldik. Evde yemedik. Karacaba burada çekli. Hamza. O kapıyı kapattı. Hamza kapıyı aç.
Niye kapatıyorsun lan kapıyı? <laughs>
Gelmem mi sen şuraya yanıma oğlum? Gel baba.
Patatesimiz de bir şeydi kaldı.
Gel oğlum bakalım. Gel babacığım.
Pişir şimdi ya.
Bir şey bir şey.
Şuraya bak.
Geç dayı bakayım.
Ben de görünüyor.
Ulan ne pişirdiniz? Makarna pişirdiniz ya.
Vallahi bu onu makarna var. Hem soslu hem sossuz.
Makarnayla patates oğlum fırında pişmedi daha az sonra gelir.
Makarnayı ayda bir yiyorum zaten ya. Hı hı. Denk gelmiyor ki fazla yemen ya.
Toplar da çok denk geldi ama.
Muhammed derslere bakıyor mu dayım ya?
Pek bakmıyor, sinirleniyor.
Al işte.
<laughs> Ne Hamza?
Pek sinirleniyor çok ya.
Bir oğlum biraz daha. Gel.
Sen de sinirlenmiyor mu?
Sinirlenmiyorum ki. Oyun oynarım.
Gel bakayım yanıma gel.
Hayır gelemem canım.
Gel burada oyna gel.
Gel canım oyun gelemem.
Abur cubur yok.
Ya?
Sürpriz yapacağım şimdi baba.
Hamza yanıma bir gel.
İyi.
Sürpriz mi yapacağım?
Yarın ayarlayacağız abur cuburu ya. Yanıma yanaş bakayım.
İyi.
Yani şimdi.
Otur.
Gel otur şuraya.
Taşlara film çektiriyor.
Gel. Şuraya otur gel.
Hmm.
Hı.
Anneannem
Hamza. Tarla sürer.
Görmeyi görmeyi insan çiğleşir.
Traktörü görünce traktörü seyretti biraz da.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik.
baba
Çayımızı da içiyoruz.
Devamlı şey diyor yani insan olan yere kalabalık olsun diyor.
Dinleniyoruz gayrı. Dağdan geldik. Ee, eniştemin evi de merak edenler vardı öyle. Gündüz yine çekeriz Allah izin verirse. Bugün yemek yerken yemeğe buraya geldik, çektik.
tavuk oyun oynayalım.
Bayağı bir haftadır da gelemiyorduk. İnşallah hoşunuza gitmiştir video. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle.